Herkese yeniden merhabalar. Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaza yakışacak meyveli, dokusu yumuşacık, pofuduk pofuduk, çok lezzetli bir kek tarifiyle geldim. Hem de bu kekin içine ne koyduğumu duyduğunuzda şaşıracaksınız. Benim sıkça yaptığım lezzetli mi lezzetli bu kek tarifini nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Hemen kekin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. dört adet yumurtamı çırpma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Ve köpük köpük mayonez kıvamına gelene kadar, rengi açılana kadar yaklaşık bir üç dört dakika, hatta dört beş dakika daha çırparsanız çok daha güzel olacaktır. Bu arada kullandığım bardak ölçüm iki yüz elli milimlik su bardağı. Gördüğünüz gibi yumurtanın rengi açıldı ve mayonez kıvamına geldi. Şimdi hemen mikserimi içinden çıkarıyorum. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyorum. Aynı iki yüz elli milimlik su bardağıyla yarım su bardağı ayçiçek yağımı ilave ediyorum. Ve tekrar iki yüz elli milimlik su bardağıyla bir su bardağı ılık suyumu da ilave edip şöyle çırpma teliyle birkaç tur çırptıktan sonra katı malzemelerimi eklemeye geçiyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı eleyerek ekliyorum. Hemen ardından unumu ekliyorum. Unumu da gördüğünüz gibi aynı iki yüz elli milimlik su bardağıyla silme olacak şekilde bir su bardağı ekledim ve güzel bir şekilde eledim. Tekrar ikinci su bardağı unumu da ekliyorum. Bunun üzerine bir yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası fark etmez. Unu eleyip tekrar çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Şöyle birkaç tur karıştırdım ve kıvamı biraz daha cıvık geldi. Yarım su bardağına yakın tekrar un ekliyorum. Un eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Yumurta büyüklüğüne göre un miktarı değişim gösterebilir. Ve tekrar çırpma teliyle içinde hiç topak kalmayana kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Çırparken de öncesinde güzel bir şekilde kabarttığımız yumurtanın köpüğünü söndürmeden yavaş bir şekilde karıştıralım. Ve tamamdır. Gördüğünüz gibi hamurun içinde hiç topak kalmadı. Kıvamı gayet güzel oldu. Çırpma telini hemen içinden çıkarıyorum. Ve hemen kalıbımı yanıma alıyorum. Kalıbı daha öncesinden bolca tereyağıyla her tarafını yağladım. Üzerine birazcık un serpiştirdim. Ben hamuruma başlamadan önce kalıbı hazırlayıp buzdolabına kaldırmıştım. Kalıbı dolaptan çıkarıp hamurumu içine boşaltıyorum. Bu arada fırınımı yüz elli derecede alt üst ayarda ısıttım. Fırından fırına ayarı değişebilir arkadaşlar. Benim fırınım hızlı pişirdiği için yüz elli derecede ya da en fazla yüz altmış derecede kekleri pişiriyorum. Fırınınız yavaş pişiriyorsa yüz yetmiş ya da yüz seksen derecede yaklaşık bir kırk kırk beş dakikada kekleri pişirebilirsiniz. Hamuru kalıbın içine aldım ve spatula ile güzelce düzelttim. Üzerine benim geçen yıldan kalan böğürtlen reçelim vardı. Şekerlenmek üzereydi ve böğürtlenlerinden şöyle alıyorum, çok sulu olmayacak şekilde. Evinizde kayısı reçeli, çilek reçeli, vişne reçeli, önceki seneden kalmış reçellerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da bazen tabağa koyuyoruz, bir hafta masaya indirip kaldırıyoruz. Hem de tabaktaki reçellerimiz ziyan olmamış olur. Bu şekilde değerlendiririz. Portakal reçeli çok yakışıyor. Erik, mürdüm eriği özellikle çok lezzetli oluyor. Şeftali çok sulu olmamasına dikkat edin. Şöyle taneleri, meyveleri alırsanız çok daha iyi olur. Hamurumun üzerine meyvelerimi yerleştirdim ve yüz elli derece alt üst ayarda ısıttım. Fırına gönderiyorum. Fırında kırk kırk beş dakika. Öncesinde bir kürdan testi yapalım. İlk yirmi beş otuz dakika fırınımızı hiç açmayalım. otuz dakikanın sonunda şöyle kürdanla bakalım. Kürdan temiz çıkınca kekimiz pişmiş demektir.
Kekimi hemen kalıptan ters çeviriyorum. Kalıbımı güzel bir şekilde yağlayıp iyice unladığım için yapışma yapmıyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık, gayet güzel bir şekilde pişmiş ve inanın bana o içindeki meyveler o kadar güzel bir aroma ve lezzet veriyor ki, üstelik suyla hazırladığımız için gayet güzel bir şekilde kabarmış. O kadar güzel bir dokusu var ki kekin. Şöyle hemen bir dilim kesip size yakından göstermek istiyorum. Ve şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bir sonraki tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açarsanız tarifimi atar atmaz hemen tarifimden, videomdan haberdar olacaksınız. Kekin dokusuna bakar mısınız? Sünger gibi gayet güzel bir şekilde kabarmış. Tam kıvamında pişmiş. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.